Yedin mi pastanı? Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sanırım tuvalet eğitiminin 4. günündeyiz. Nasıl geçiyor diye sorarsanız birazcık yorgunum ama bu yorgunluk da çok doğal diye düşünüyorum. Çok şükür Sinan'dan yana bir sıkıntı pek fazla yok diyebilirim. Şimdi bu videomda anlatmayacağım çünkü herkese hitap eden bir konu olmadığı için kimseyi de sıkmak istemiyorum. Ayrıca tamamen tuvalet eğitimimiz bittikten sonra mutlaka sizlerle yorumlarımı paylaşacağım. Yemek hazırlığına başladım. İlk önce videomu düzenledim. Orada da hızlıca geldim. Tavuğumu falan doğradım. Dünden aslında yemek yapmıştım. Pilavım kalmıştı. Dedim onun yanına bir tavuk yapayım. Hem çok fazla vakit kaybetmem. Zamanım da yok. Birazdan Sinan uyanınca tamamen ona odaklanmak zorundayım. Yoksa ben kaçırıyorum saatleri, dakikaları, biliyorsunuz ara ara tuvalete götürmek gerekiyor. Hepsini dediğim gibi detaylı bir şekilde zaten sizlerle paylaşacağım. Bu arada sarımsakla soğanı doğradım. Hemen tencereme aldım. Böyle kafadan uydurmalık bir şeyler yapıyorum açıkçası. Özel bir tarif falan yok. Hatta bir kere daha yapmıştım sanırım bunu. Buzlukta benim kayısı, ondan sonra erik kurusu falan vardı. Bunlardan çıkardım. Normalde annemler et yemeğini yapıyor bunu. Ben de tavuk yemeğini yapacağım. Güzel oluyor. Dediğim gibi bir sefer yapmıştım. Hoşuma gitmişti. İsterseniz kuru üzüm de katabilirsiniz. Ama ben tatlılıktan ziyade ekşi olunca daha çok beğeniyorum. O yüzden çok fazla tatlı bir şey katmak istemedim. 3 tane kayısı, 4-5 tane de erik katıyorum. Soğanlar iyice ölmeden hemen erik ve kayısını da ekledim. Birazcık altını açayım, hızlı olsun. Karnım o kadar çok acıktı ki size anlatamam. Orada şimdi tavuklarını da ekledim. Soğanları çok fazla öldürmemeye dikkat edin. Yoksa tavukla beraber pişince de rengi kararabiliyor. Ben geçen sefer yaptığımda birazcık öyle olmuştu. Şimdi içerisine zerdeçal katacağım. Şöyle görüntüsünü de göstereyim sizlere. Ağzını birazcık kapatacağım bunun. Buharda pişsin. Çok az bir şey. Altında minimuma getirdim şu anda. Burada da tavama yağ koydum. Sinan için de köfte yapacağım bugün. 3 gündür Sinan Konya'dan geldiğinden beri bayağı bir sebze yedik. Tavuk köfte yedik.
Yani 3 gün oldu sanırım geleli. 4. gün bugün ve inanın sebzeden artık bıktım. Karnabahar yaptım. Sonra mücver yaptım. Bugün artık dedim böyle bir tavuk sote gibi bir şeyler yapayım. Şimdi Sinan da 3-4 gündür zaten et yemiyor. Bir de balık yaptım aynı zamanda. Bir de semizotu salatası yapayım dedim. Çok seviyorum. Almıştım zaten. Dolapta da duruyordu. Bozulmasın. İçin azıcık yoğurt çıkaracağım. Bazen ben yiyince o da istiyor. Aslında etle vermiyorum. Belki yer diye ona da sade bir yoğurt çıkarıyorum. Normalde bunun içerisine sarımsak da katıyorum ama şimdi katmayacağım çünkü tavuğun içerisine de sarımsak koydum. Yemeğimi yedim. Şimdi buraya oturdum. Sizlerle bir şey paylaşacağım. Bu arada yemek gerçekten çok lezzetli olmuştu. Bir deneyin isterseniz. Hani tavuğu farklı şekilde yapmak istiyorsanız bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugün farmasi kargom geldi. Hazır gelmişken de sizlerle paylaşayım. Bu seti aldım ben. Bu setin içerisinde leke giderici serumlar, kremler var. Neden böyle bir şeye başvurdun derseniz de benim birazcık sivilce izlerim var. Tabii ki videoda pek belli olmuyor. Ama bu ara beni rahatsız etmeye başladı. Ben de öyle olunca farmasinin bu leke giderici setini denemek istedim. Benim kuzenim kullanmıştı ve gerçekten çok memnun kalmıştı. Yüzünde bariz derecede lekelerin açıldığını gördü. Ben de öyle olunca kendim de denemek istedim. İlk önce bunun içerisinde neler var onu sizinle paylaşayım. Tabii ki yüzümüzü her zaman temizlememiz gerekiyor. Bunu kullanmadan önce de yine farmasinin Aynı Sefa serisinden temizleyicisini kullanıyordum. Ama şimdi onu bırakıp biraz ara verip bununla devam etmek istiyorum. Her zaman bir ürünü set şeklinde kullanırsak daha verimli sonuçlar alacağımızı biliyorsunuzdur muhtemelen. Ben de o yüzden set şeklinde almak istedim. Bununla güzel bir şekilde ilk önce cildimi temizleyeceğim. Bu arada bu peeling etkili bir temizleyici. O yüzden de aslında çok daha iyi oldu. Makyaj yaparken bazen pütür pütür oluyor ya cildimiz. Hem de temizlerken peeling de yapmış oluyoruz. Bu arada her cilt tipi için de uygundur bu seri. Onun da bilgisini vereyim. Hem de SPF 22 içeriyor. Yani güneşten de baktığınız zaman sizi koruyor. Evin içerisinde de güneş kremi kullanmamız gerekiyor aslında. Ama bunu hangi birimiz yapıyoruz bilmiyorum. Ben açıkçası yapmıyorum. Şu anda BB krem olduğu için yüzümde, o yüzden onun içerisinde de SPF var. Ama ayrıca bir güneş kremi ne yazık ki kullanmıyorum, ihmal ediyorum.
Bir tane de böyle bir koyu leke giderici serum var. Ben normal C vitamini ve kolajen serumu kullanıyorum. Ona da ara vereceğim. Bir de tabii ki göz kremi aldım. Göz kremim yoktu. İyi oldu. Şimdi bu seriyle devam edeceğim. Bir de burada sanırım benim bir güneş lekem var. Öyle düşünüyorum. Güneşten kaynaklı bir şey. Bir de içerisinde tonik var. Adımları size söyleyeyim hemen. İlk önce cildimi güzel bir şekilde temizleyeceğim. Daha sonra toniğimi kullanacağım. Serumumu kullanacağım. Üzerinden nemlendirici ve göz kremi. Bir de artık yaza doğru gitmeye başladık. 50 SPF'lik böyle bir güneş koruyucusunu aldım. Bu da 50 ml boyutunda. Birazdan artık böyle dışarıya çıkmaya başladığımızda mutlaka kullanacağım. Leke çıkarıcısını ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Her ay bir tane bitiriyorum. Çocuklu evi olunca mecbur her ayda almak zorunda kalıyorum. Gerçekten çok güzel. Koltukların üzerini silerken de çok amaçlı temizleyiciyle bu leke çıkarıcısını karıştırıp kullanıyorum ve çok güzel etki alıyorum. Ben biliyorsunuz ki keratin şampuan setini kullanıyorum ve gerçekten çok memnunum. Ama dedim ki birazcık saçı da şaşırtmak gerekiyor bazen. O yüzden de bu serisini aldım. Botanik serisini. Bu da bütün saç tipleri için uygun olan bir şampuan. Hatta kokusu da geliyor. Kokusu da gayet güzel ve 500 ml boyutunda. Fiyatı da uygun. Cam bezlerini de ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Her alışverişimde sanırım cam bezi görmüş olabilirsiniz. Ama artık böyle tozları alırken bile inanın diğerleriyle silmek istemiyorum. Bu çok güzel yapıyor. Geçen gün camlarımı silerken böyle makineye atıp yıkanmasını beklediğim için dedim ki elimde bulunsun. Bezlerden zarar gelmiyor biliyorsunuz. İkili paketi aldım. Bir de bu çiçekliğimi de çok soran oluyor. Ben bunu Ikea'dan almıştım çok zaman önce. Bu arada oraya alçı yaptım. Boyası kalkmıştı. Orayı da boyayacağım. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Böyle yüksekte olması çok da güzel oluyor. Bu saksıları da yeni değiştirdim ben. Hatta birazdan sularını da vereyim birazcık. Bükmüşler yapraklarını. Bu saksıları da geçen gün Trendyol'dan almıştım. Üçlü set şeklinde aldım. Farklı renk seçenekleri de vardı. Gerçekten çok güzeller. Özellikle tabaklarının olması benim çok hoşuma gitti. Bu arada plastik maalesef ki bize seramik dayanmıyor. Sürekli böyle yanlışlıkla çarptığımız zaman çok fazla saksı kırıldı. O yüzden artık dedim ki hayda boş ver, plastik saksı al. Bence çok da güzel duruyor. Hiç öyle plastik gibi bir görüntü açıkçası yok. Bunun da linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Eğer ki ihtiyacınız varsa bakarsınız. Dediğim gibi farklı renkleri de var bunların.